İşte bunun neticesinde bugün bu sıkıntıları e, e, çekmekteyiz, e, yaşamaktayız.
Evet.
E, şimdi iki bin beş seçimlerinde sadece bir milletvekili çıkarttık.
Evet.
Ama aslında bir milletvekili değildi. Bizden e, başka adaylar da var idi. Hiç farkında olmadık. Daha şimdi sonra öğrenirik. Bizim bir milletvekilimiz yilinipti. Yani e, Kerkük'ten iki milletvekili çıkartmışız biz.
Evet.
Ama yilinipti. Gelip itiraz dahi etmemişiz biz buna. Yani Enver Bayrak da seçilmişti esasında. Biz tabii tabii ben bunu araştırdım.
iki bin beş senesi.
Gittim oraya baktım kendi e, işlerimle ilgilenirken, kendi şeyimle ilgilenirken, kurcalarken bir takım hukukçulardan, bir takım şeylerden görüşken dediler, siz dediler iki bin beşte esasında Kerkük'ten iki milletvekili çıkartmıştınız. Ama birini silince şeyce itiraz etmediniz ki o bir milletvekilimiz daha vardı. Dolayısıyla gitti. E, malumuz olarak Musul'dan iki milletvekili çıktı. Biri Muhammed Emin, biri İzzeddin Devle. Bunlar çıktıktan sonra bizi dediler Türkmen milletvekili değiliz biz. Cephenin milletvekili değiliz.
Evet.
Yine aynı hata bu seçimlere tekrarlandı.
Evet.
İzzeddin Devle'ni yine tercih ettik biz. Tercih ettik ama gittik ilk toplantıda benden Ali Haşim Muhtaroğlu da benimle Arapça konuşun, Türkmence konuşmayın dedi. Ali Haşim Muhtaroğlu da telefonla bağlanabildir. İkimiz şok olduk. Hatta ben diyorum derim biz de hangi aşamada yaşarız, hangi dönemde yaşarız? Sabık haber Saddam gitti, Hizbül Ba'th gitti. Bizim hukukumuz var. Anayasada dört beş madde vardı. Bizim hukukumuz şeydir. Sen ne korkusan çekilsen.
Evet.
E şimdi ondan sonra bu insan sadece yetinmedi bizi reddetmekten. Bakan oldu. Bakanlıkta şunu dedi bana. Dedi o biraz hiç olmazsa sana emeğimiz geçti, şeyimiz geçti. Bir şeyler ver bize, size de bir farraş dahi vermem.
Öyle yeni kabinede e, Türkmenlerin iki bakanlığa e, sahip olduklarından söz ediliyor. Siz ne diyorsunuz bu konuda?
Şu anda bizim bir bakanımız var.
Evet.
Yani tabii e, diğer arkadaş Hizb-i Dava'dan bizim Casim Bey vardır ama bizimle temas halinde olan sürekli günde en azından iki üç defa görüşüp haberimiz olan başbakanla bizim aramızda halkat vasıl olan e, bizim bir devlet bakanı Turhan Bey'di.
Evet.
E, Turhan Bey şu anda kalmasının bakanlığında bir kendi çalışkanlığı, becerisi, kabiliyeti kendini orada ferz etti. Kabul ettirdi orada herkese. Kabul ettirmesi. İkincisi Türkmenleri, Türkmenler bununla temsil edilir. O gün, geçen gün bu terşik vizarı yapıldığında e, ortak görüş şuydu.
Evet.
Ortak görüş el mukavvin Türkmeni yumethelun min hilal hadihi'l vizara. Bunu hem Irakiyanın temsilcisi dedi, hem e, İslamilerin temsilcisi dedi, hem tahalifin dedi. Başka birini demediler de yumethelun. Yani bunu biz demirik bunu. Bunu biz demirik. Oradaki grup başkanları, oradaki insanlar dedi, Türkmenler sadece bu bakanla temsil edilirler.
Bu bakanlıkla temsil edirler. Evet.
Yani öteki bir bakanımız yoktu. Kimse e, bizi şey etmesin yani. A, tamam bu. Peki Yani bu, bu arkadaş birinci defa seçildi iki bin beşte. Bize sırtını döndü. İkinci defa niye aday gösterildi? Bu hatalar yani çok büyük bizim Türkmen toplumunu mağdur eden, bizim Türkmen toplumunun hakkını kaybettirmek için çok işler, çok sıkıntılar, çok yanlışlar, çok hatalar yapıldı. Evet. Çok şeyler yapıldı. İşte neticesinden biri de budur.
Neden Hasan Bey bu hatalar hep tekrarlandı, tekrarlandı, tekrarlandı?
Şimdi inşallah bundan sonra tekrarlanmayacaktır. Çünkü e, biz e, hakikaten biz bugün artık herhangi bir vazifeye gelen bir insan, herhangi bir makama gelen insandan biz taahhüt alırız. Ben Türkmen, Irak Türkmen cephesine bağlı kalacağım, bağlıyam, Türkmen cephesinin adayıyım ve e, bütün yapacağım e, uygulamalarım Türkmen cephesinin siyaseti ve politikaları doğrultusunda olacak diye yazılı taahhüt almışız biz. Ben de vermişim, arkadaşlarım da veripti. Bu hatta bu çizgide kalacağımıza dair. Yani bu, e, bu mesela bu aynı bunun gibi bir olay Hivar'dan Vifak arasında oldu.
Evet.
E, bir kişi için Vifak dedi bu benim adayımdı. Hivar dedi hayır dedi ben göstermişim. Hivar gitti bunun dosyasını getirdi. Buyurun taahhüt veripti, yazılı veripti. Ben Hivar'dan gelmişim, aday olmuşum, bu şeyimdi, bu şeyimdi. Bu da buyurun evraklardı. Belgelerdi ki bu, bu bizden giripti. Bizim öyle bir belgemiz yoktu elimizde. Yani e, inşallah bundan sonra e, bu kara düzen ortadan kalkar, doğru düzen kurulu, sistem kurulu.
Hasan Bey, bu son e, e, dönemlere bir bakarsak geçtiğimiz yıllarda Irak Türkmen Cephesi olarak Türk e, e, anladığın, daha sonra bu Irak'taki e, son e, siyasi gelişmelerde konuşalım.
Şimdi tabii biz geçen sene en mühim şey e, bizim istemediğimiz doğrultuda bilirsiniz e, te'dad yapılacaktı. Bu bir de bir kararıydı, kanunuydu. Yani on ikinci da yapılması gerekirdi. E, biz burada tarafları, her tarafı ikna ederek bunun yapılmamasını sağladık. Engel nüfus sayımı yapılmadı. Yoğun çabalarımız neticesinde. Eğitimle ilgili bir takım e, güçlüklerle karşılaştık.
Evet.
E, maalesef bugün müttefikimiz olan, bizim e, listede yer alan Eğitim Bakanı e, bizim eğitimi başarısız kılmak için bir takım girişimlerde bulundu. Tabii yoğun baskılar, yoğun çalışma neticesinde bu başarısızlıkla sonuçlandı ve Türkmen eğitimi artık sağlıklıdır. Evet. Türkmen eğitimi tehlikede değil ki, Türkmen eğitimi yolunda yeri ve inşallah önümüzdeki günlerde e, kanun tasarısı hazırdı. Ekledi özüne Türkmen Eğitimi Genel Müdürlüğü ilan edilmesi için bakanlık içerisinde e, her türlü şey almış.
Bakanlıkta
İkinci önemli husus, yani bunun e, yanı sıra tabii e, orada artık bugün bir Türkmen varlığı, bir Türkmen ağırlığı ciddi bir şekilde Irak siyasetinde var.
evet.
Şimdi daha önceki toplantılara, zirve toplantılarında, kımme toplantılarında Türkmenler katılmazdı Bağdat'ta. Irak Türkmen cephesi katılmazdı, başka parti katılırdı. Çok çok zorladığımız zaman o partinin yanında katılırdı. Bugün yapılan bütün zirvelerde katıldı. Yani bugün artık Türkmen toplumuna başkaları açılmayı hissedilir. Gereği duyurur.
Evet.
İşte açılımın da Türkmenler tarafından e, dile getirildiği zannedildi.
Yani
E, siz yine bu konuya açıklık getirmiş olursunuz bu konuda burada.
şimdi e, şunu söyleyeyim, yani açılım deyince e, açılım kimin tarafından yapılır? Açılım mağdur tarafından yapılmaz. Açılım hakkı gasp edilen kesim tarafından yapılmaz. Açılım e, şey hakkı kimin yanındaysa veren taraftan yapılır. Yani e, Türkmen toplumu açılım yapmaz veya Türkmen cephesi açılım yapmaz. Hükümet Türkmenlere açılım yapması gerekir veyahut da e, Kürt grupların, hiziplerinin Türkmenlere açılım yapması gerekir. Nitekim bu şekilde de oldu. Şimdi geçen ilk toplantı yapıldı. E, kitle, e, Ruasa el-Kitel dediğimiz grup başkanlarının toplantısı yapıldı.
Toplantı yapıldı.
Orada Cumhurbaşkanı açılış konuşmasını şu şekilde yaptı. Dedi ben açılış konuşmamı burada Türkmenlerle ilgili yapmak isterim.
Evet.
Çünkü bugün Türkmenler Irak'ın üçüncü kavmiyatıdır. Mazlumiyette birinci kavmiyatıdır. Herkes bugün hakkını, hukukunu alıptı ama Türkmenler daha haklarını, hukuklarını almayıplar.
Evet.
Şimdi herkes bunu diyebilir. Sayın Talabani bunu her zaman her yerde Cumhurbaşkanı demektedir. Ama dediği yer, bugün oturduğu yer makam Cumhurbaşkanı bu hakikattir.
Evet.
Biz e, e, Cumhurbaşkanı sıfatıyla bu baka, bu, bu laftır. Ve de, e, meclis başkanı, meclis başkanı, başbakan, devletin e, siyasi kitlelerin temsilcileri, meclis başkan yardımcıları, başbakan yardımcılarının bulunduğu bir ortam.
Hem de böyle bir toplantıda siyasi kitle liderleri.
Yani devletin tüm zirvesi, tüm kadrosunun bulunduğu resmi bir toplantıda ve resmi bir sıfat tarafından bu dile getirilmektedir.
Evet.
Kayıtlara bu şekilde geçmektedir.
Evet.
Yani dolayısıyla bu bir belge diye niteliğindedir ve bu bir e, yerine getirilmesi gereken gerçekler, hakikatler dile getirilipti bu toplantıda. Evet. Dolayısıyla bu bir Türkmen açılımıdır. Yani eğer bugün e, başka ülkelerde, başka yerlere açılım yapırıq derken o ülkenin başbakanı çıkıp da deyirse ki bunlar bunlar oluptu geçmişte ve biz bunları aşmak istiyoruz dediği zaman o ülkenin bugün Cumhurbaşkanı da, ülkenin Cumhurbaşkanı da bunun gereğini duymaktadır.
Evet. O yüzden dile getirdi bunu.
Dolayısıyla biz açılım yapmırıq, bize açılım yapıldı ve olması gereken de doğrusu da budur.
Budur. Evet.
Doğrusu da budur ki bize, biz bunu bekliyoruz indi, hepsinden bekliyoruz bunu. Biz bunu başbakandan da bekliyoruz, bunu diğer şeylerden de bekliyoruz. Biz bugün e,
Hasan Bey, bu toplantıdan konuşmuşken birçok e, siyasi kitle temsilcileri bu toplantının olumlu geçtiğine veya e, hatta e, siyasi krizin e, önümüzdeki dönemde aşılacağına dair olumlu e, beyanatları olmuştur. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
şimdi tabii bunlar e, karşılıklı iyi niyete bağlı şeylerdir. Eğer niyet ülkeyi kriz ortamından çıkartıp da kalkınma aşamasına geçmek ise faydalıdır, bu yapılabilir. Bu çok da basitti. Yani bugün meclis siyaset dedikleri iki sayfalık bir yasa tasarısıdır. Cumhurbaşkanlığı tarafından meclise gönderildi. Mecliste dört beş gün içerisinde bu yasalaşı, bu kriz biter. Savunma Bakanlığı verilen epey adaylar vardı. Tabii Cumhurbaşkanlığının dediği şu vardı. Ee, bugün Sadece ve sadece e, şimdi diyor ki e, Savunma Bakanlığı Şii e, bu kavununda.
Evet. Hayır, Savunma Bakanlığı he, evet.
Sünni ki bu kavununda. İçişleri Bakanlığı Şii bu kavununda.
Evet.
Bay Cumhurbaşkanı şunu dedi. Dedi ki böyle adlandırıldı.
Şimdi böyle mi adlandırıldı yoksa e, Irakiye listesinde mi verildi? O da Ulusal İttifak'a verildi İçişleri Bakanlığı.
Irakiye listesi Irakiye listesi öyle bir e, nitelikte bir insan.